Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Xray ile herhangi bir ücret yansıması var mı yok mu? Bunu nasıl kontrol ederiz? Ve e, ücretli olan Xray eklentisini nasıl kaldırırız? Ee, bir de kullanıcı, daha doğrusu gruplardaki sayıdan dolayı, yani on kişi sınırlamasını aştıysak eğer herhangi bir ücret yansıdı mı? Bunu nasıl kontrol ederiz? Bunu bakmak için e, kısa bir video çekmeye çalışacağım. Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Buradan noktaya tıkladığımızda e, açılan pencerede şurada Jira Software'in yanında bir üçgen var. Buna tıklayarak bizim önceden e, çalışmış olduğumuz ya da açtığımız e, workspace'leri görebiliyoruz. Burada işte e, bizim oluşturduğumuz workspace'lerin yanında yine dahil olduğumuz farklı projeler varsa onların da workspace'leri çıkıyor. Mesela ben e, şu birincisini kendim oluşturmamıştım. E, bir arkadaşımızın oluşturduğu projeye dahil oldum. <clears throat> O yüzden o da burada gözüküyor. E, şimdi biz ne yapmamız lazım? Hani öncelikle Xray'i bir <coughs> nasıl kaldırırız ona bakalım. Onun ardından grupta, yani projede ekli kişi sayısı ne kadar, bunu kontrol edip herhangi bir ücret yansıması var mı yok mu bunu bakalım. Şimdi ilk önce şuradan başlamak istiyorum. Sizin dahil olduğunuz e, çalışma alanları, yani workspace'lerde ücret yansıması olsa bile siz herhangi bir şey yapamazsınız. Bu e, workspace'i kuran kişinin sorumluluğunda olan bir şey, o kaldırabilir. E, ben kendi oluşturduklarım üzerinden bir kısaca tekrar edeceğim, yapacağım. Şimdi benim oluşturduğum bu vardı. Aslan on bir. Ben buna tıklıyorum. Buna tıkladığımda benim projelerim burada gözüküyor zaten içinde. Bu e, workspace'te oluşturduğum projelerim burada gözüküyor. Buradan Apps'e tıkladığınızda burada Xray varsa bizim bu projemize Xray eklentisinin e, ekli olduğunu gösteriyor. Biz Xray'i nasıl kaldıracağız? Burada Manage Your Apps var. Buna tıklayalım. Buraya geldikten sonra buradan Xray'in eklentisi çıkacaktır. Evet, geldi. Burada Xray gözüküyor. Yine aynı zamanda bu pencereden hani Xray'imizin süresinin ne zaman biteceğini şuradan da kontrol edebiliriz. İşte deneme sürümümüz on Kasım'da bitecekmiş. Ee, diyor ki deneme sürümü bittikten sonra ücret yansıtılacaktır. Hani ücretlendirileceksiniz diyor. Buradan öncelikle stop trial diyelim. Deneme sürümünü deneme sürümünü durdurmasını, kaydı durdurmasını istiyorum. Burada biraz bekletecek.
Evet, şu an ben e, Xray kullanmayı durdurdum ama bana burada böyle bir uyarı veriyor. Diyor, diyor ki e, otuz günlük e, ücretsiz Xray deneyebilirsiniz. Deneyin. E, o, kaydınız otuz gün sonrasında tekrardan başlatılacaktır diye bir uyarı verdi. E, ben daha sonrasında bunu kontrol etmek istemiyorum. Hani yeni proje döneminde e, yeniden Xray'i yükleyebilirim. Kendim buradan açarım. Explore Maps'ten aratır, yeniden yüklerim diye kaldırmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ve kaldıracağım. Şu an Xray eklentisini komple kaldırdım. Hani biliyorsunuz bu Workspace'te bir tane projem vardı. İşte bu projede bazı arkadaşlarım ekliydi. Öncesinde ben kaldırdım ama e, bu gruba katılan, katılan arkadaşların sayısı ondan fazlaysa, eğer projeye katılan arkadaşların sayısı ondan fazlaysa belirli bir ücret yansıyacaktır. Bunu nasıl kontrol ederiz? Onu göstereceğim şimdi. Yalnız şurada şöyle bir şey diyor. Software standart diye söylemiş. Arkadaşlar, software standarda geçerseniz, Jira Software standarda geçerseniz ücret yansıması oluyor. Hani bunu tiklemeyin. Şimdi gelelim grubumuzda farz edin ki on kişiden fazla olduğunu düşünüyoruz. Ee, ücret yansıması var mı yok mu? Nasıl kontrol ederiz? Buradaki billing sekmesine tıklıyoruz. Şuradan settings'e geliyoruz. Billing'e tıklıyoruz. Bunları kapatayım, kafamız karışmasın. Burada bakın kullanıcı olarak bir kişi var ki ben daha öncesinde silmiştim. Ve dolar olarak sıfır gösterdi. Yine farz edin ki eğer burada kullanıcı sayısı fazla olsaydı, ondan yüksek olsaydı buradan Manage Subscription deyip bu pencereye geliyoruz. Bu pencereye geldikten sonra bakın burada yine kontrol etmek için gösteriyorum. Free Plan yazıyor. Biraz önce şurada bir e, Jira Software Standard vardı. Eğer buna tıklediyseniz sizin burada Standart Plan diye yazıyor. Standart Plan yazdığında on dört gün sonrasında ücret yansıtmaya başlayacaktır ve sizlere bir mail gelir. E, o maili de gösterebilirsem bir yandan açmaya çalışıyorum. Bir dakika. Şimdi e, Free Plan olmasına dikkat edin. Eğer farklı bir şey yazıyorsa, Free Plan haricinde bir şey yazıyorsa buradan Change diyerek e, Free Plan'a geçirtebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra burada Manage Users var. Kullanıcıların ondan fazla olduğunu düşünürseniz buradaki Manage Users butonuna tıklayıp e, sizi kullanıcıların yani gruba dahil olan kişilerin olduğu bir sayfaya yönlendirecek. Burada üç nokta var. üç noktaya tıkladığınızda kişilerin yanındaki, mesela bu grupta öncesinde on beş tane kişi vardı. Bu on beş nasıl oldu onu da söyleyeyim. Yani e, arkadaşlar mail adreslerini yazdılar ama kopyalama yaparken işte noktası eksik, virgülü eksik. Yanlışlıklardan dolayı bu tarz. Biz on iki kişiydik.
üç kişiyi fazla eklemiş bulunduk ve on beşe çıktı ve doğal olarak burada bir ücret yansıması oldu. Ben bunları kişilerin üç kısmında üç noktaya tıklayıp burada Suspend Access diye bir buton çıkacak. Ona tıklayarak e, bu katılımcıları, projeye olan katılımcıları sildim. Sildiğim için de herhangi bir ücret yansıması olmamış oldu. Yani normalde belirli bir ücret yansımış gözükmüştü. Ki e, size mail geldiğinde hani ücreti hemen yansıtmıyorlar. İşte belirli bir süre veriyor. Diyor ki atıyorum on Kasım'dan sonra ücret yansıtılmaya başlayacaktır. Şimdi ben ücret kısmını da kontrol ettim. Hani kullanıcılardan kaynaklı, sayıdan kaynaklı artış varsa ücret yansımış mı, yansımamış mı? Ee, birazdan bu oluşturduğumuz Jira software'leri, yani şuradaki workspace'leri nasıl sileriz onu da göstereceğim. Biz Xray için application'a tıkladık. Application'da Xray varsa buradan Manage Users dedik. Şey, Manage Your Apps dedik. Manage Your Apps'ten biz uninstall yaptık Xray'imizi. Şimdi ben diğerini kontrol etmek istiyorum. Eğer varsa sizler de kontrol edin. E, proje kurduysanız ve kişi sayısını aşmış olma durumunuz varsa hani bundan sonrasını yapabilirsiniz. Ama proje kurmadıysanız, sadece Xray kurduğunuzu hatırlıyorsanız şu an buradan Apps'e tıklayıp oradan Manage Your Apps'ten e, silmeniz yeterli olacaktır. Şimdi Aslan on birden diğerine geçiyorum. Burada herhangi bir projem var mı? Evet, burada da e, bizim yaptığımız Hello Commerce projesinin projesi var. Ve herhangi bir Xray var mı bakmak istiyorum. Ben Xray'i kaldırmıştım. Xray'im yok. Ee, ama bu projede arkadaşlarımız ekliydi. O yüzden o kısmı bir daha göstereyim. Ücret yansımış mı kontrol etmek için yine Settings'e tıkladım. Billing'e geliyorum. Evet, şu an kullanıcı sayısı on ve e, tahmini fiyat diye söylemiş zaten. Şu an sıfır gözüküyor. on bir olsaydı belirli bir ücret gözükecekti. Yani on bir olduğunu düşünelim. Biz Manage Subscription diyerek bu pencereye geliyoruz. Buradan da kullanıcıları yönet diyebilirsiniz. Yine free planlı. Evet, böyle liste geldi. Hani eğer gruptaki sayı fazlaysa buradan üç noktaya tıklayıp Suspend Access. Evet, şimdi çıktı. Biraz önceki listede başkaları ekli olmadığı için çıkmamıştı. Buradan Suspend Access'e tıklayarak e, projenize dahil olan kişileri teker teker çıkarabilirsiniz ve sayınızı ona düşürebilirsiniz. Şu an burada on tane aktif kullanıcı varmış. O yüzden ben buraya dokunmayacağım. Arkadaşlar birkaç gün daha erişebilirler. Şimdi devam edelim. Ben burayı kapatıyorum. Şimdi benim oluşturmuş olduğum workspace'lerden iki tanesini kontrol etmiş oldum. Buna bakmak istiyorum yine. Tıkladım. Burada herhangi bir proje yok. Apps'ten bakıyorum. Xray yok. Buradan ödemeye geliyorum.
Burada da herhangi bir ücret yok. Ücret olsaydı buradan devam edip e, kişileri silerek, sayıyı azaltarak düşürebilirdim. Hemen diğerine geçelim. Buna bakalım. Bu workspace'i de en son silmeye çalışalım. Bunun içinde gördüğünüz gibi bir tane proje var. Ama Xray eklentimiz var mı? Xray eklentimiz yok. İsterseniz projenin içine girip oradan da bakabilirsiniz. Xray eklentimiz yok. İşte ücret yansıması var mı ve free plan'da mı onu kontrol etmek için buraya tıklıyorum yine. Billing'e geliyorum. Şu an burada çıktı. Zaten plan olarak free gözüküyor. Kullanıcı sayısı bir. Ee, herhangi bir ücret yansıması da yok. Şimdi şey göstermek istiyorum. Bizim burada oluşturduğumuz workspace'ler zamanla artacaktır. Hani silmek isteyebilirsiniz veya. Ee, ben bunu silmek istiyorum. Nasıl yaparım onu göstereyim. Önceden silme işlemini başlatmıştım ama menüye ulaşabileceğimi düşünüyorum. Buraya geldikten sonra, yani buradaki şöyle söyleyeyim. Biz silmek istediğimiz Jira Software'i, workspace'imizi seçiyoruz. Ben en alttakini sileceğim. Bunu seçtim. Burada yine Settings'e tıklıyoruz. Billing'e geliyoruz. Ama farklı yerlerden de erişebilirsiniz. Buraya geldikten sonra burada Manage Subscription yine aboneliği yönet diyebiliriz. Şimdi buraya geldik. Bizim bir tane Jira Software'imiz var. Mesela farz edin ki bu projede ya da bu e, workspace'te Xray veya Poker eklentili olsaydı onların kutucukları da bunun altında sıralanırdı. Onları da buradan tıklayarak delete diyebilirdiniz. Şimdi biz bunu nasıl siliyoruz ona bakalım. Benim burada bir tane kullanıcım gözüküyor zaten. Yani ücret olarak herhangi bir sıkıntı yok. Free plan doğru şekilde. Ve ben burayı, e, bu Jira Software Workspace'i şu site diye belirttiği yeri silmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Delete diyorum buradan. Bize böyle bir pencere geliyor. Burada diyor ki işte on üçünde silinecektir diyor. Ee, böyle bir seçenek de çıkabiliyor. Bunu bir iki defa denk geldi. İlk başlarda hep cancel my subscription diye çıkıyordu. Bize dediği on üçünden itibaren silinecektir diyor. İsterseniz bunu seçin direkt. İsterseniz bunu seçebilirsiniz. Alttaki sekme çıkmazsa üsttekini seçerek devam edebilirsiniz. Yapmanız gereken burada type confirm demiş zaten. Confirm'i seçmek. Ben bunu önceden silme işlemini başlattım diye hatırlıyorum ama ben şimdi hemen silmesini istediğim için delete my site and data immediately diye seçtim. Buradan rastgele bir şey seçebilirsiniz. Ee, bir sebep belirtmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra delete now diyerek işlemimizi başlatıyoruz. Ee, yanlış anlamıyorsam burada Yani tecrübeleriniz hakkında sizinle görüşmek isteriz. Eğer bizimle görüşürseniz size yüz dolarlık bir hediye veriyoruz diyor. Arkadaşlar, ben buna no diyorum. Şu an görüşme falan istemiyorum. Ve silme işlemini başlattı. Şu an buradaki kutucuk kayboldu fark ettiyseniz. Hani Jira Software'i kaldırmış olduk. Ee, tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle bizim burada oluşturduğumuz, evet, sildiğimiz kısımda gitti galiba. A S D S'ymiş. Bakalım. A S D S buradan da silinmiş oldu. Yani bu şekilde kaldırabilirsiniz. Ben bunları silme işlemlerini başlattım. Hepsinin belirli bir dönemde silme işlemi var. Ama dediğim gibi benim dahil olduğum çalışma alanlarında e, yapabileceğim bir şey yok. Onları bu e, çalışma alanlarının workspace'lerini kurucu arkadaşları silmesi gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. E, büyük ihtimalle hani derslerde gördüğümüz için Xray'i hemen hemen aynı dönemlerde kurduk. Ve bugün yarın süresi bitecektir tahminim. E, kontrol etmenize fayda var diye düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.